Metrekare olarak Türkiye'nin en büyük seyir terası. Yani sadece cam değil, ahşap kısmıyla birlikte dört yüz elli metrekare Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük seyir terası unvanına sahiptir. E, cam kısmımız yüz beş metrekaredir. Yerden yüksekliğimiz yüz seksen beş metrekaredir. E, Türkiye'de dokuzuncusudur cam teraslarda. E, tesisimizin bulunduğu bu lokasyon e, Orman Genel Müdürlüğü'nün bir yeridir. E, C tipi mesire yeridir. Orman Genel Müdürlüğü'ne aittir burası. Şimdi bizim zaten burayı yapma fikrimizin doğmasının sebebi odur. Ee, insanlar Maşukiye'yi zaten biliyorlar. Ee, özellikle İstanbul ve Marmara'nın diğer illeri de. Dolayısıyla İstanbul'dan e, sıkılıp hafta sonları, hafta içi buraya gelen misafirlerimiz e, özellikle ilk başlarda sabah kahvaltılarını tercih ediyorlardı. Daha sonra kış turizminin e, açılmasıyla birlikte, Green Park Otel'in açılmasıyla birlikte kış turizmi canlanmaya başladı. Daha sonra Ee, yine e, yaz turizmi olarak e, su kayda, su kayağı yapılıyordu. Biz de bir ayak olabilir miyiz, farkındalık yaratabilir miyiz, Maşukiye'ye neler katabiliriz anlamında düşündük, taşındık ve e, iki ortak olarak bu fikre vardık. Devamında da bu projeyi hayata geçirdik.
Şimdi insanlar buraya geldiklerinde almış olduğumuz o güzel enerji, bize verdikleri o güzel duygu bizi memnun ediyor şu anda. Çok fazla da talep almaya başladık. Pandemi sürecinden önce de pandemiyle birlikte hijyen kurallarına uyarak yine işletmemizi açtık ve şu anda da yine çok büyük bir talep var. Diğer cam teraslara gittiğinizde bir kanyona bakıyor. Yani bakış açısı tek bir taraf. Bunun özelliği üç yüz altmış derece doğanın her tarafını, arka tarafınızda Samanlı Dağları, hemen karşı tarafınızda Sapanca Gölü ve aşağısında Yanık Deresi'ni ormanıyla birlikte bütün güzelliklerini görebiliyorsunuz şu anda.